Şimdi Edirne Millet Bahçesi'ne çevireceğiz kameralarımızı. Zira her yer lavanta kokuyor Edirne Millet Bahçesi'nde. Çünkü temizlik araçlarıyla etrafa lavanta suyu püskürtülüyor. Böylece sıcağın bunaltıcı etkisi azaltılırken sivrisineklere karşı da koruma sağlanıyor. Siz o görüntüleri, o haberimizi izlerken artık yavaş yavaş söz sırasını Sezen Yüce'ye bırakma vakti geldi. Çünkü birinci sayfa konuklarıyla birlikte ekranlarınızda az sonra.
Araçlar dolaşıyor, etrafı lavanta kokusu sarıyor. Edirne Millet Bahçesi'nin ziyaretçileri sıcak günlerde böyle ferahlıyor.
Millet Bahçesi'nin serinletilmesi için her gün 400 litre lavanta suyu kullanılıyor. Lavanta haşere kovucu özelliğiyle de biliniyor.
Temizlikte kullanılan iki araç belirli aralıklarla lavanta suyu püskürtüyor.
Akşam saatlerinde genelde oluyor sivrisinek.
Güzel bir kokusu, hani ferah bir kokusu var. Hani huzur veriyor insana lavanta kokusu.
Lavanta suyu da şehirden sağlanıyor. Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nden faydalanılıyor.
Vatandaşlar özellikle lavanta suyu sıkıldığı zaman zaten tüm ailelerimiz lavanta suyuna doğru geliyorlar. Hatta lavanta suyunun altına gezip serinlemek istiyorlar. Ondan dolayı da mutlu oluyoruz bizler böyle bir hizmeti verdiğimizden dolayı.
Millet Bahçesi'nin aynı zamanda sıfır atık hedefi de var.
Millet Bahçesi'nde sürdürülebilirlik ilkesine uygun olarak doğa dostu elektrikli araçlar kullanılıyor. Böylece sıfır karbon hedefine bir adım daha yaklaşılıyor.
Şu anda kullandığımız araçlarımızın hepsi elektrikli. Sıfır karbon, sıfır emisyon, doğaya dost araçlar kullanıyoruz burada. Halihazırda sıkıntı problemimiz hiçbir şekilde yok. Vatandaşlar sessiz olduğu için araçlarımız herhangi bir gürültü vermediğinden dolayı vatandaşlarımız çok aşırı derecede memnun.
Edirne'de bir ay önce açılan Millet Bahçesi'ne ilgi büyük. Ziyaretçi sayısı 1 milyonu buldu.